Sedat Peker, Milliyetçi Hareket Partisi resmi hesabını paylaşarak Devlet Bahçeli'ye destek verdi. Peker ayrıca altmış altı gündür görüntü vermeyen Bahçeli'nin dönüşüyle ilgili haberleri ardı ardına kendi sosyal medya hesabından paylaştı. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli altmış altı gün sonra ilk defa kameralar karşısına çıktı. Alparslan Türkeş'in mezarını ziyaret eden Bahçeli'nin o anları Milliyetçi Hareket Partisi'nin sosyal medya hesabından paylaşıldı. Sedat Peker ise Milliyetçi Hareket Partisi'nin Devlet Bahçeli videosunu kendi hesabından paylaştı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli yirmi sekiz Ocak tarihinde yaptığı grup toplantısının ardından dört Şubat tarihinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırılmasının ardından iki gün sonra altı Şubat tarihinde kalp kapakçığı değişimi ameliyatı olan Bahçeli o tarihten bugüne kadar gündem hakkında birçok açıklama yapmasına rağmen hiç kameralar karşısına çıkmadı. Milliyetçi Hareket Partisi tarafından yapılan son açıklamada ise Bahçeli'nin bayram sonrasında mesaisine geri döneceği ifade edilmişti. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucu lideri Alparslan Türkeş anma törenine katılan Bahçeli altmış altı gün sonra kameralara gözüktü. Türkeş'in mezarından ayrılan Bahçeli daha sonra Türkeş Vakfı'nı ziyaret etti ve vakıf binasının yanındaki genel merkez binasına geçerek makam odasında mesaisini yeniden başladı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sosyal medya hesabından paylaşılan Bahçeli'nin genel merkeze gelme videosu Peker tarafından da sosyal medya hesabından yeniden paylaşıldı. Peker bunun yanı sıra Bahçeli ile ilgili haberleri de sayfasında paylaşması dikkatlerden kaçmadı. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.